Bugün sizi Canik'te harika bir projeyle tanıştıracağız. Hill Garden. Bu gördüğünüz harika yapı gayet merkezi bir konumda ve yaklaşık 8000 metrekarelik alana inşa edildi. İçinde yüzme havuzu, fitness ve spor salonu gibi sosyal alanlar barındıran adeta bir yaşam merkezi. 3 adet yatak odası ve bir büyük salonu ile birlikte burası tam 140 metrekare net bir kullanım alanına sahip. Yerden ısıtma teknolojisi ve titizlikle işlenmiş ısı ve ses yalıtımı ile birlikte Hill Garden evleri emsallerine göre fark yaratıyor. Dostlar, burada çok ince bir detay düşünülmüş. Hill Garden sitesinde banyosu ve giyinme odası olan bir ebeveyn odası haricinde bir çocuk odasında da banyo ve giyinme odası var. Bu da demek oluyor ki klişe olan çocuk odası haricinde burayı bir genç odası veya bir misafir odası gibi kullanmayı da size vaat ediyor. Köksal Grup kalitesiyle sunulan bu harika proje sizleri bekliyor.